Delikanlı, seni tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Serkan Aydogdu.
He, okula gidiyor musun?
Evet, gidiyorum.
Peki kasabamızı nasıl buluyorsun?
Kasabamız çok iyi. Beğeniyorum.
Ee, kasabadan herhangi bir beklentilerin var mı?
Arkadaşlarımız için ve futbol sahasını kendi aralarımızda oynamak için.
He, futbolu seviyorsun.
Evet.
Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş'a.
Teşekkürler, sağ ol. Peki sen türkü çalıyor musun?
Evet, çağır.
Tamam. O zaman arkadaşlarına bir hatıra olarak bir sevdiğin bir türkü söylersin, oldu mu? Oldu, hadi bakalım.
Sensiz olamam, ayrı kalamam. Sensiz hayattan bir zevk alamam. Sensiz olamam, ayrı kalamam. Sensiz hayattan bir zevk alamam. Kırılır kalbim, yıkılır dünyam. Senin yerine bir aşk bulamam. Se- sensiz olamam.